Ee, şimdi araba oyunu dedim ki ya ben araba sürmeyi çok seviyorum dedim. Bir tane araba oyunu buldum. <laughs> Oha. Bir tane araba oyunu buldum. Ee, araba oyunda böyle işte böyle. Ben şu ekranı böyle yapayım. Süremiyorum düzgün. Hop bekle. Ben bekleyin. Ben uçak yerine gitmek istiyorum ama uçak yerinde çok rampalar var. Şimdi şöyle arabayı tamir ettim. Arkadaşlar şunu olsunca böyle. Çok iyi değil mi? Yok ben o onun dağla. Hem dağlığa gideceğiz. Biz buradan böyle gitmemiz lazım. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ee, gerçek hayatta konuşacağım ben. Gerçek hayatta dağlıkta uçaklık var bizim. Allah! Şimdi ee, hop ee, onun, orada bir şey var, bekle. Aldım Allah. Onu da alırsam bitti baba. Koyuyorlar. O suda bir de araba mı olur lan? Hmm. Uçak yeri nerede ben unuttum. Ha tamam. Hatırladım hatırladım. Söyle aman. Anam. Lan ben senin reklamına ya. Ben senin reklamına ya. Reklamına senin ya. Ne reklammış? İşte bu oyunu oynamayı çok kasıyor. Ben de internet oha. En son böyle gitmişim. Durmamışım. İnternet oha. Arabanın şekli gitmiş. Tamir edeyim. Hı, direkt tamir ettim baba. Uçak yeri tamam buldum. Buldum babam. O Allah.
Buradandır herhalde. Düz gideceğim. Ben uydurayım mı kafamdan? Bak uyduruyorum şu an. Yerin ters tarafında kaldım öyle. Lan oynama demiyor. Al. Çakamor. Ve Oley şak. Oha. Vey. Uçma. Ben uçma. Ve ças baby. Ve çıkın lan önümden lan. Uli. Çibara. Uçak gene buldum. Oo. Oo. Araba ne kadar parçalanabilir ki? Ya araba ne kadar parçalanabilir ki? Yuh. Araba ölmüş, araba değil ki bu ya. Bu bir tane yamulmuş bir şey. Yamuk bu oğlum. Ha güzel. Oha, oradaki rampa. Oha, oha, oha rampaymış. Atlayayım mı? Beyler ben buradan birinci araba çıkıyorum nereden? Ne oluyor bana? Hop abi oley. Bakın. Abi, abi yeni araba alıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şak. Evet. Arkadaşlar yeni araba. Gaza bas, gaza bas. Ee, şimdi böyle yaparak işte böyle yaparak rampadan atlayacağım. Şöyle hop şak. Hoppa. Hop. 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 Bim. Evet. Arabayı modifiye etmiştim de geldim şimdi. Nerede kalmıştı? He. Rampadan böyle atlıyorduk değil mi? Geliyor. Geliyorum. Geliyorum lan. Lan rampa nerede? Hı. Tam rampayı buldum. Baba. Ve şuradan atlayayım bak. Woohoo! Ve of. Ah. Oha. Ne döndüm lan? Ne döndüm lan? Aa, unuttum şok. Oh. Oh, oh.
Ben buraya çıkamam. Ben nasıl çıkacağım? Buradan. Oha. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun abi. Buraya çık çıkmak imkansız. Yani imkansız başarayım. Aslında bu araba oraya çıkmaz. Gerçek hayatta denemeyin. Ölürsünüz. Hah, illa böyle mi yapmak zorundasın? Ah, ah, ah. Burada düşersen. Hayır. Heh. İç moda geçtim. İç mod daha güzel. Heh. Heh. Ay, ah. İç moddan daha kötü oynuyorum. Lan. Oha. Abi. Yeter ama. Artık. Abi yok. Ben şöyle bir tamir edeyim. Yoksa tabii çıkmaz. Çıkmaz ki bize hiçbir yere gidelim. Evet, arabayı modifiye ettim. Nerede kalmıştık? O akşam oldu lan. Ana. Efendim. Geliyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Babam çağırmıştı böyle baya. Babam çağırmıştı da ona gittim. Bekle. Bir dakika. Bir dakika. Bir tamir et. Neyse. Bakmak istemiyorum. Yoksa benim kalbim kırılıyor. Ne ederseniz arabanın kırık şeylerine. Oğlum kaç basıyorsun sen? Oha. Oha baba. Merak ediyorum. Buraya çıktıktan. Tabii çıkamıyorum ama. Bu arabanın ya gerçek araba o kadar zor kontrol ediyorum.
Abi deneyin ya, kolay. Yorumlarda yazmayın öyle abi çok kolay. Yazmayın. Valla. Gidin deneyin oyunu. Oyunun tarifini vermeyeyim. Vereyim yok ama o kadarını vermeyeceğim. Lan çok uçtum. Bakalım. Kazana bakalım. Bekle tamir edip de yapayım. Hadi bakayım. Oo! Bayağı kasıyor bu. Bu bayağı kasıyor. Oo. Tamam geri döndüm. Tamam. Hop, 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 hop. Tamam. Minicik minicik minicik. Oo. Oo, altmışı görür müyüm beyler? Altmışım. Altmışım, altmışım. Gerisi tatlı. Altmış. Hadi o kadar gaz yapıyoruz. Hani iki yüz elli beşte kaldı. Ya yok yok, iki yüz elli beşten fazla gitmiyor ya. iki yüz elli beş değil mi? Burada yapalım. Oha. Bir dakika. Oraya girirse çıldırırım. Bir dakika. Abi bir dakika. Çok ciddi bir şey gördüm. Abi oha. Ben senin reklamına tüküreyim. Ben senin reklamına tüküreyim. Allah'ım. Ben senin reklamına. Aa, renkli toplam. Selamun aleyküm adım Android. Lan geliyordu. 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 Ben mi yaptım? Görkem yaptı, Görkem. Ben de Görkem'im. Kim yaptı? Ben mi o mu? Diğer bu. Tamam. Jeep gücü babişko. Hoppik.
Giyip gücüm. Var uçtum. Kolay gitmenin yolu. Abi. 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 Hiç şeyi oynatmadığım için. Tamam. Tamam. Diyorum. Beş. Tamam. Ne kadar asıyorum. Selamun aleyküm. Abi yo. Bir de böyle yapmayı deneyeyim. Böyle yapamam ama neyse. Ben bir kere denemek istiyorum. Bir deneyebilir miyim Mamisko? Hop. Hop. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Aa, bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha. Asıl aşkın masada kim tutar? Yok. Hiç Uçmaz ki bize hiçbir etiket. Ne? İlk önce Dut. Dut. Ne? Dut mu? İsmi Dut mu? Oo. Kara Dut'u biliyorum. Hı?
Ne demek senin ifade?
Tamam.
Ne diyor?
Arkadaşlar özür dilerim. Videoyu <laughs> durdurmayı unutmuşum.
Lan? Ah. Bekleyin arkadaşlar. Buradaki şeyi alıp videoyu bitiriyorum. Hop güm. Dur valla. Alıyorum. Communication. Hmm. Bakamıyorum ki üstte. Hmm, Allah. Hmm. Şuraya şaka yaptım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani daha fazla hep böyle kullanıyorum. Eğer daha fazla beni görmek istiyorsanız like atıp kanala abone olun. Tamam mı? Yoksa YouTube'u kapatırım. Vallahi bak YouTube'u kapatırım. Bunu da aha şuraya yazıyorum. YouTube'u kapatmak. Tamam, YouTube'u kapatmak. Evet, böyle döne döne bitireyim. Hatta durdurayım. Hadi bay bay.